Kaptan. Ah, bana ne oldu ya? Oh. Ben şimdi öleceğim. Ölüyorum sanki. Yani son olarak şunu giymem lazım. Şunu kafama. Ah. Evet giydim. Ta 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 tam. Şimdi uçağı tamir edeceğiz. Tamir etmek için ilk bulmamız gereken şey beynimi kullanayım. Dı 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 dı. Ha, kullandım. Ve aklıma bir fikir geldi. Tornavida lazım bize bir tane. Hadi bir bulalım onu. Nerede kaptan? Burada. Binlerce tornavida var. Tamam, onların kaç tanesini alacağım? Aklıma bir şey geldi. Bir tane alacağım. Evet doğru. Git bakalım oraya. Şimdi bunlardan bir tanesini seç. Hangisini seçsem? Ben bence şuradaki şu yeşili seçeyim. Hadi bakalım alalım onu. Tamam. O tornavidayı koy buraya şimdi. Koy buraya. Tamam koyacağım. Bir dakika. Tamam koyuyorum. Tamam. Şimdi oldu. Olduğu için uçak inşallah olmuştur. Hadi binelim. Yani olmadıysa ben çok üzülürüm bak ben. Ben çok üzülürüm. Hadi bakalım binelim. İnşallah çalışıyordur. Ne olur düşmeyeyim. Düşebilirim çünkü ben bazen.
Ben ağız çıkartıcıyım. Şu dinozorun ağzını çıkartacağım. Şimdi ağzı tam şurası. Bip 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 bip. Oh, oh düşüyorum herhalde. Uy, düşmedim. Allah'tan düşmedim. Camı açtık. Şimdi bakalım sen mi büyüksün ben mi? Şu camı kapat Yasin. Çok soğuk geliyor. Tamam. Al, kapattım. Şimdi de buraya mı düştü düşe düşe? Evet. O zaman şimdi şuradaki canavarı öldürmem lazım. Ama bir dakika. Şimdi kamerayı kapatmam gerekecek. Kamerayı kapatıyorum. Tamamdır. Şimdi ben bu kötüyü döveceğim. Bu kötü benim tam ninjalığım. Şimdi özel gücüm var benim. O özel gücüm de bu. Hadi bakalım deneyelim. Özel gücüm bu. Git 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 git. Böyle durabiliyorum. Bir de böyle havada durabiliyorum. Yani ben bunu şimdi kafasını havaya uçuracağım. Hadi bakalım. Oh! Doldu daha demin ya. Bir vurdum mu robot havaya uçtu. Şimdi ben ne yapacağım? Buradan atlayasım geliyor.
Mustafa. Zaten dünyada bu uçağı yapmak için çok uğraşmıştım. Ama elbet. Evet. Bu kadardı. Şimdi yapacağımız şey, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmazsanız sizi de döverim onu patlattığım gibi. Hadi bakalım. Bay bay. Fight table it solo it ne monay es full.